Murat Yetkin, NATO'da S-400'ler değil ama Irak operasyonu konuşuldu. NATO Savunma Bakanlarının 17-18 Şubat toplantısı Türkiye'nin Batı ile ilişkileri bakımından önem taşıyordu. Türkiye'nin Rusya'dan S-400 satın almasına misilleme olarak ABD'nin Türkiye'yi ortağı olduğu F-35 savaş uçağı programından çıkarıp uçaklarına el koyması NATO'nun ortak savunma sorunuydu. Bu toplantı ise Amerika Birleşik Devletleri'nde Joe Biden'ın iktidara gelmesi ardından yapılan ilk NATO toplantısıydı. Bu toplantıda ABD ile Türkiye arasında yaşanabilecek bir gerilimin Türkiye'nin dış politikası olduğu kadar ekonomisini de etkileyeceği yorumları vardı. Oysa NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Savunma Bakanlarının bu toplantıda S-400, F-35 krizini görüşmediğini duyurdu. Ama Irak konuşulmuştu. Irak sadece Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Irak topraklarındaki Gara Harekatı'nda PKK'nın daha önceden kaçırıp alıkoyduğu 13 Türk güvenlik görevlisini öldürmesini gündeme getirmesi sebebiyle değil, daha çok NATO'nun Irak operasyonu genişletme kararı sebebiyle de. Irak konusuna geleceğiz ancak önce Stoltenberg'in S-400, F-35 krizi üzerine söylediklerini aktaralım. Genel Sekreter, müttefikler arasında farklılıklar bulunduğunu ve NATO'nun farklılıkların konuşulacağı bir yer olmadığını söylemiş. Genel Sekreter ayrıca S-400'ün NATO müttefikleri arasında rahatsızlığa yol açtığını, konunun toplantı öncesinde müttefikler arasında görüşüldüğünü söylemiş. Türkiye'ye S-400'ün yerine kullanabileceği Patriot ve Fransız-İtalyan ortak yapımı Eurosam SAMP-T füzelerinden oluşan bir paket önerildiğini de eklemiş. Aslında SAMP-T'nin Türkiye'nin ihtiyaçlarına göre yeni bir modelinin tasarımı ve ortak üretimi üzerine bir fizibilite çalışması mevcut. Ancak Fransa ile yaşanan siyasi gerilim sebebiyle proje şimdilik beklemede. Bir milli savunma kaynağı Yetkin Report ise S-400 ve F-35 konusuna halen daha çok ABD ile ikili planda bir sorun olarak baktıklarını ancak konunun ortak NATO savunmasını ilgilendirdiğini söyledi. Nitekim Bakan Akar da toplantı sonrasında Türkiye'ye yönelik lisans kısıtlamalarıyla yaptırım girişim ve tehditlerinin ittifakı zayıflattığını da açıkça müttefiklerimizin dikkatlerine getirdik açıklamasını yaptı. Akar daha önce de Türkiye'nin F-35 programına dönmek istediğini söylemiş, S-400'ler içinse Yunanistan'ın S-300'leri Girit Adası'nda konuşlandırmasına benzer çözümleri görüşebileceklerini söylemişti. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın ise Türkiye'nin Amerikalılarla S-400'leri konuşmaya hazır olduğunu ancak politikanın henüz değişmediğini söylemişti.
Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Biden yönetiminin demokrasi ve insan haklarına önem vermesi nedeniyle Türkiye'nin NATO üyeliğinin dahi sorgulanacağı iddiasına karşı Türkiye'nin sorumluluklarının artacağı anlaşılıyor. Türkiye 1 Ocak itibarıyla NATO'nun yeni acil müdahale gücü olan çok yüksek hazırlık seviyeli Müşterek Görev Kuvveti Komutanlığı'nı Polonya'dan devralmış bulunuyor. 25 Ocak'ta 25 kişilik ilk Türk askeri personeli NATO'nun Irak operasyonu için Bağdat'ta göreve başladı. NATO'nun Irak operasyonunun amacı Irak ordusunun yeniden yapılandırılması ve eğitimi. Son toplantıda buna IŞİD'le mücadele boyutu da eklendi. Toplam personel sayısı da 500'den 4000'e çıkarıldı. Türkiye'nin bu göreve tahsis edeceği personel sayısı da artacak. Bu durum Irak'ta yeni tartışmalara da yol açabilir. Nitekim Akar'ın konu görüşülürken, NATO'nun Irak misyonunun genişletilmesi çalışmaları sürerken PKK terör örgütünün NATO misyonu önündeki en büyük engel olduğunu söylediği kayıtlar da var. NATO sadece Irak değil, Afganistan operasyonunu da genişletmeyi tartışıyor. Halen Kabil Havaalanı'nın güvenli işletilmesini üstlenen Türkiye'ye orada da yeni görevler verilmesi söz konusu. Türkiye, NATO'nun 2030 planlarında da yer alıyor. İşin NATO kısmı böyle. Yani askeri çıkarlar söz konusu olduğunda maalesef demokrasi ve insan haklarından söz eden pek kalmıyor ortada. S-400 konusuysa askeri çıkarlar bahsinde en üst sırada. Çünkü Türkiye S-400 konusunu ABD senatörlerinin Biden'dan istediği yeni yaptırım tehditlerine rağmen bir şekilde yoluna koyarsa bu diğer ülkelere de örnek olacak. Buna bazı NATO üyelerinin dahil olduğu diplomatik kuliste konuşuluyor. Türkiye S-400 yüzünden Batı İttifakı'ndan dışlanacak değil. Bir zamanlar en önemli özelliklerinden olan laik ve demokratik Müslüman nüfuslu olma özelliği yıpranmış durumda. Ancak coğrafyası ve askeri gücüyle önemli işleve sahip. İşe başka açıdan bakıldığında Kafkasya, Karadeniz, Suriye ve Libya'da Rusya'nın karşısında duran NATO üyesi bir Türkiye var. Ancak bunları söylerken sorunun ortadan kalktığını söylemiş olmuyoruz. Tersine S-400, F-35 konusu Türkiye'nin ABD ve Batı ile en önemli sorunu olmayı sürdürüyor. Türkiye'nin ABD ile geriliminin Avrupa Birliği ile ilişkileri nasıl etkileyeceği ise 25-26 Mart'taki zirvede görülecek. Murat Yetkin.